Bir avuç kaldık, farkında mısınız? Teşekkür etmeyi, özür dilemeyi bilen, gürültü yapmayan, yapılan iyiliklerin karşılığını vermeye çalışan, kalp kırmamak için çok dikkatli konuşan, güzel sözü esirgemeyen bir avuç kaldık. Bir avuç kaldık, farkında mısınız? Vefayı bırakmayan, dostunu satmayan, menfaati için herkesi unutmayan, insanı insan olduğu için sevip kimseyi ayrıştırmayan bir avuç kaldık. Bir avuç kaldık, farkında mısınız? Kimseyi incitmeyen, gereksiz yere eleştirmeyen, aşağıya çekmeyen, hak etmediklerini söylemeyen, dedikodu etmeyen, kötü söz söylemeyen bir avuç kaldık. Bir avuç kaldık, farkında mısınız? Fıtrata uygun yaşamaya çalışan, ibadetlerini yapan, Rabbinin rızasını uman, duayı bırakmayan, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğinin bilincinde olan, Kur'an'a ve sevgili Peygamberimizin emanetlerine sahip çıkan bir avuç kaldık. Bir avuç kaldık.